Herkese merhaba. üç Nisan iki bin yirmi üç tarihinden itibaren e, Tesla Türkiye'de e, sipariş almaya başladı. E, yerli otomobil TOGG'un da aynı anda denk gelmesini bilmiyorum. Tesadüf müdür? Fakat e, TOGG'la beraber aynı anda e, sipariş almaya başladı. İlk etapta üç Nis-, e, üç Nisan'dan itibaren sipariş verebiliyorsunuz. Tesla nokta com nokta tr adresinden. E, Almanya'da üretilen Model Y'yi sipariş verebiliyorsunuz. Şimdi e, mobil telefon üzerinden e, bir Model Y'nin fiyatı ne kadar ona bakalım, sipariş vermeye çalışalım. Yani sipariş vermeyeceğiz ama fiyatını öğrenmek açısından faydalı olabilir. Şimdi burada e, Model Y var zaten şu an Türkiye'den sipariş verebileceğimiz şu aşamada. Şimdi burada e, bakın beş yüz otuz üç kilometre menzilli olan e, aracı sipariş etmek istiyorum diyelim. Şimdi sipariş et bölümüne basıyorum. Tesla nokta com nokta tr'ye girdiğimizde direkt zaten bu çıkıyor. Şimdi sipariş et bölümüne bastığımızda şimdi Model Y diyor arkadaşlar. E, tahmini teslimat tarihini Ekim Aralık iki bin yirmi üç tarihi olarak belirtiyor. beş yüz otuz üç kilometre e, menzili var. iki yüz on yedi kilometre azami hızı var. yüz, sıfırdan yüze beş nokta beş saniyede çıkıyor. Ee, arka, e, Model Y arkadan itiş sekiz yüz yetmiş sekiz bin lira diyor. Çift motorlu dört çeker dokuz yüz on sekiz bin lira. Model Y, <clears throat> Model Y performans da bir milyon lira. dört yüz yirmi lira, bir milyon lira civarında. Şimdi bakalım şuradan, buradan işte aynı TOGG'da olduğu gibi e, renk seçiyorsunuz. Buradan beyaz diyelim. Hiç dokunmayalım. E, yirmi inç jantlar var. Biz bunu fiyat e, düşmesi için jantları yirmi inç almadık. on dokuz inç yaptık. Çeki demiri eklemedik. Onun da fiyatı yirmi üç bin liraymış. İç mekan siyah beyaz var. Siyah olsun. Oturma düzeni beş. Ee, şöyle söylüyor ayrıca, görüntülenen fiyatlar tahminidir. Ö T V ve K D V hariçtir diyor arkadaşlar. Buna ayrıca Ö T V K D V'de eklenecek. Bunu da söyleyebileyim. Söyleyeyim. Otomatik şerit değiştirme var. Geliştirilmiş otopilot. Bunu ekleyebiliyorsunuz. altmış altı bin lira. Bunu da eklemeyelim. Ee, en ucuz şekilde ne çıkacak fiyat, onu öğrenmeye çalışalım. Sipariş edin diyor. Model Y aracını sipariş edin diyor. Ee, sayfanın sonunda. Tahmini teslimat Ekim Aralık iki bin yirmi üç tarihi diyor. Ödemeye devam edin dedim buradan.
E, şimdi bize seçtiğimiz aracın e, özelliklerini burada verdi. İşte Model Y Long Range, çift motor dört çeker, on dokuz jantlar, tamamen siyah premium iç mekan, boş koltuklu iç mekan, otopilot, otuz günlük premium bağlantı denemesi falan. Ee, şimdi fiyat bin altı yüz otuz dört liralık bir fiyat çıktı. Ee, yaklaşık dört yüz altmış bir bin lira Ö T V dahildir diyor. K D V dahil fiyat, plaka, tescil ve ulaş-, ulaşım ücreti dahildir diyor bu fiyata. Ee, bunun için de öncelikle on bin lira ödeme yapmanız gerekiyor. Tok-, TOGG'daki gibi, TOGG'da da altmış bin lira ön ödemesi vardı. Fakat o kura için, kuraya dahildi. Bunda, e, bu ödemeyi yaptığınızda Ekim Aralık aylarında alabileceksiniz. Yani bu seçtiğimiz aracın fiyatı arkadaşlar, e, Ö T V, K D V dahil olmak üzere bin altı yüz otuz dört lira bir fiyat çıktı, e, Model Y için. Bence, e, yüksek bir fiyat değil. Tesla'ya göre, e, iyi bir fiyat olduğunu düşünüyorum. bin altı yüz otuz dört lira. Tabii biz bu fazla donanım eklemedik. E, donanım eklerseniz fiyat yükselecektir. E, en düşük donanımlarda aldık bu fiyatı ama, e, bence, e, Tesla için uygun bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Videonun yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olursanız da sevinirim. Teşekkürler.